Herkese merhaba. Arkadaşlar, ameliyat için yatış yapmış durumdayım. Şöyle söyleyeyim. Evet, Ankara'ya geldim. Ameliyatım Ankara'da olacağım. Ee, iyi ki de gelmişim. Keşke en başından gel gelmiş olsaydım. Çünkü e, o kadar güzel ilgilenildi ki yani hem karaciğer netleşti tekrar, hem e, mesela oradaki İstanbul'daki hmm, doktorum, konuşamıyorum kusura bakmayın, biraz böyle gerginliğim var ameliyata gireceğim için. Şu an açıkçası ne söyleyeceğimi de bilmiyorum ama şu bilgi vermek istiyorum. İnşallah yarın ameliyata gitmeden önce de çekimlerim olacak. Ee, eş zamanlı biliyorsunuz ki İstanbul'da silikon takacağını söylemişti doktorum. Ama Ankara'daki doktor da radyoterapi alacak hastaya eş zamanlı silikon takılmaz deyip beni Ankara'ya davet etmişti. Ee, bana daha mantıklı geldiği için Ankara'ya geldim. İyi ki de gelmişim. Allah razı olsun bin kere. Profesör Doktor Murat Akın ameliyatımı yapacak. Ee, eş zamanlı silikon takılmayacak ama onun yerine ekspander takılacak. Ee, yani balon. Ee, bunlar yavaş yavaş şişirilip e, doku genişletici deniyor aynı zamanda. E, silikon için e, hazır hale getirilecek. altı ay sonra da balonlar çıkartılıp e, kalıcı silikonlar takılacak. E, silikonları e, ameliyat esnasında taktırmış olsaydım radyoterapiden zarar görme ihtimali çok yüksekti. Tekrar bir operasyon geçirmek durumunda kalacaktım. Ee, Murat Hoca sağ olsun bunları anlatınca iyi ki de gelmişim dedim. Ee, bugün de kandil gecesi. Hepinizden dua bekliyorum. Benim de dualarım sizlerle, bu süreci yaşayan herkesle. Umarım her şey bundan sonra hepimiz için çok güzel olur. Şimdilik hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bana dua edin. Yok, yürüyorum.
Kendi ne zaman istersen.
İyiyim şu an.
Dönelim mi? Hadi dönelim.
Hı hı.
Tekrar merhaba. Bugün ameliyatımın ikinci günündeyim. Dün sabah yedi buçukta girdim ameliyata ve aa, kaçta çıktım? Dört. Dörtte dörde kadar uzun bir ameliyat olmuş. Eş zamanlı ekspander takıldı. Ayrıca cilt koruyucu ameliyat yapmışlar. O ne demek oluyor onu henüz doktora sormadım, bilmiyorum. Acaba meme dokusu mu korundu? Henüz o konuda bir bilgi almadım. Dün ameliyatımın ilk günü çok kötüydüm. Ama bugün daha iyiyim. Sadece böyle bir nefes kesilmeleri oluyor. O da sanırım takılan balonlardan dolayı tuhaf bir his. Yani sana ait olmayan cisimleri hissetmek bir tuhaf hissettiriyor. Sanki baskı yapıyormuş gibi hissediyorum. Özellikle ayağa kalkınca nefesim kesiliyor. Ama alışılıyor sanırım. Zamanla ona da alışacağım. Alışacağım. Yarın taburcu olmayı düşünüyoruz. Doktorlar taburcu edebileceklerini söylediler. Yani durum böyle şu an. Bir de şey getirdiler, bir aparat getirdiler. O bizde duracakmış. Balonları şişirmeye geldiğimizde onu da yanımızda getirecekmişiz. Sanırım bu süreç bir altı aya kadar yavaş yavaş o balonlara dışarıdan enjektörle şişirecekler. Şu an biraz yorgunum. Ara ara ağrılarım oluyor. Ama tabii ki her geçen gün daha iyi olacağım. Zoru gitti. Öyle düşünüyorum. Ah, daha fazla konuşamıyorum bugün. Çok konuşunca üst üste nefesim gidiyor.